İktidara göre Türkiye yükselen ülke. Verilere baktığımızda ise Türkiye zamlar ülkesi. Son bir yılda süte %162, tereyağına %137, patatese %131, peynire %129, makarnaya %126, şekere %125, ekmeğe %100, katı sıvı yağa %96 zam geldi. Size göre fiyatlar güncellendi. Türkiye gıda enflasyonu sıralamasında OECD ülkeler arasında açık ara lider konumunda. Hem ülkenin hem vatandaşın bu duruma gelmesinin tek sebebi iş bilmez AKP iktidarıdır. Saray iktidarıdır. Bakın, AKP'nin beceriksizliği yüzünden süt inekleri kesime gidiyor. Ekim ayında yıllık bazda toplanan inek sütü miktarı %9.6 azaldı. Tereyağı üretimi %27, içme sütü üretimi %24, inek peyniri üretimi %5.4, yoğurt üretimi ise %3.9 azaldı. Bu verilerle yakın zamanda et ve süt fiyatlarına dev zam gelecek. Hatta yiyecek et, içecek süt bulamayacak duruma geleceğiz. Az kaldı, gideceksiniz ve 85 milyon vatandaş rahat bir nefes alacak. Yokluk dönemi, zulüm dönemi mutlaka son bulacak.